Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar bugün kripto piyasaları ve Borsa İstanbul'la alakalı da konuşacağız. Borsa İstanbul son yayının sonlarına doğru değerlendireceğiz. Kripto piyasalarıyla alakalı durumları değerlendirelim istiyorum. Şimdi özellikle Bitcoin tarafına baktığınızda Bitcoin tarafında gelmesi gereken bazı seviyeler var. Bu seviyeler önemli olacaktır. Ve özellikle sonrasındaki hareketinde ben önemli olacağını, artık Fed kararından sonra, bu engelden sonra da belki de sürpriz bir faiz indirimiyle beraber yukarı yönlü hareketlerin başlayacağını düşünen taraftayım. Özellikle bu bölümde yer alan Bitcoin ile alakalı durumda şöyle bir hareket gözlemleyeceğimizi düşünen taraftayım. Ve Bitcoin'in yeni hedefi 102.000 98.000 aralığına doğru bir geri çekilmeyle sonuçlanacak. Bunu daha önce konuştuk. Ve özellikle bu yapıya baktığınızda daha önce defalarca söylediğim ve bu oranın her zaman bu şekilde gerçekleştiğini gördüğümüz, özellikle 13 haftalık hareketli ortalama kırıldıktan sonra 55 haftalık hareketli ortalamaya değmek istediği, akabinde 55 haftalık hareketli ortalamaya gelmeden bir yukarı yönlü hareket olmadığı ve hareketli ortalamaya geldikten sonra yukarı yönlü bir hareket kabiliyetini gösterebildiği durumları net bir şekilde konuşmuştuk. Yine aynı şekilde Bitcoin tarafında 13 haftalık mavi ortalama kırıldıktan sonra 55 haftalık hareketli ortalamaya geldiği ve burası kırıldığında ayı sezonunun başladığı, akabinde bu kırılımla da 20 Mart 2023'teki kırılımla da boğa sezonunun başladığını net bir şekilde görüyoruz. Her 55 haftalık hareketli ortalamaya geliş kendi içerisinde bir fırsat yaratıyor. Tek şart 55 haftalık basit hareketli ortalama kırılmamalı. Burası kaybedilirse ayı sezonu başlamış olur. Burası kaybedilmemeli. Ayrıca nitekim Bitcoin'in henüz daha zirvesini tamamlamadığını hem on-chain analizlerinde CoinGlass'ta görebileceğiniz on-chain analizlerinden hem de Fibo özellikle hem de RSI tabii ki, değil mi? Aylık grafikte RSI tarafına da baktığınızda henüz burada bir temasın olmaması da önemli bir neden olabilir. Çok önemli olmasa da önemli nedenlerden bir tanesi olabilir. Akabinde 155 bin dolarlara doğru bir hareket kabiliyeti de gösterebilir mi? Gösterebilir. Çok net. Aylıkta 13 aylık hareketli ortalama. Haftalıkta 55 haftalık hareketli ortalama. Günlükte 377 günlük hareketli ortalamaların seviyesi 98 bin küsür dolarlardan geçiyor. Burası kırılmadığı sürece ayı sezonundan bahsedilemez. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Günlükte 55 haftalık, 55 günlük.
Pekala, tekrarlıyorum. Günlükte 377 günlük hareketli ortalama, haftalıkta 55 haftalık hareketli ortalama ve aylıkta 13 aylık hareketli ortalama altında kapanış görülmediği müddetçe bir problemden bahsetmek mümkün değildir. Burada günlükte ve haftalıkta baktığınızda, özellikle bu yapıyı gözlemlediğinizde, bakın bu yapıyı gözlemlediğinizde şöyle bir yapıdan bahsetmek mümkün. Şöyle bakalım. Böyle bir yapıdan bahsetmek mümkün ve burada bir geri çekilme ya da buradan bir geri çekilmeyle bu 55, yani şöyle söylemek lazım burayı. Hedef 55 haftalık hareketli ortalama. Bu hafta adı üzerinde hareketli fiyat gibi. Yani bu fiyat, bu konuları konuştuğumuzda 55 haftalık hareketli ortalama 95 binleri, 90 binleri gösteriyordu. Fiyat burada yataya sardıktan sonra, burada gitgelleri yaptıktan sonra ne oldu? 55 haftalık hareketli ortalama yukarı çekildi. Bu 55 haftalık hareketli ortalamaya tıpkı burada değdiği gibi, tıpkı burada değdiği gibi burada da değme ihtimali yüksektir. Bunu dipnot olarak belirtiyorum. Bakın bunu dipnot olarak belirtiyorum. Çok yüksektir hem de. Burada şöyle bir durum var. Burada şöyle bir durum var. Özellikle günlük grafiğe de baktığınızda burada bir düşen hareketin geçilmesiyle tekrardan buralar hedef olabilir. Fakat buranın altındaki tüm likidasyonların alınması, burada biriken likidasyonların alınması ve burada oluşacak bir hareketten sonra bir içeri giriş net alım fırsatı yaratır. Buraya dikkat. Bir geri çekilmeden sonra özellikle eğer burada bir manipüle edilecekse bu range yapısı ve bunu 300 günlük grafikte bakıyorsan 377 günlük hareketli ortalamada önemli göreceksin. Haftalıkta bakıyorsan 55 haftalık hareketli ortalamada ama bu üç yapıları genelde günlük ve alt periyotlarda gözlemlenir ve daha doğru, daha erken neticeler sağlayabilir. Dolayısıyla burada gözlemlemeniz gereken nokta geldi. Bir W verdi. İçeri giriş. Bak burada trendin ve içeri girişin öneminden bahsediyorum. Akabinde içeri girdi, aldın. Sonrasında devam edebilir. Buna dipnot olarak buraları önemsemek gerekir. Bu birinci husus. Eğer 377 günlük veya haftalıkta daha teyitli olacaktır. 55 haftalık hareketli ortalama kırılırsa.
O zaman bu film kopar. Bu film biter. Ayı sezonu başlayabilir ve büyük sıkıntı başlar. Burası kırılmadığı sürece, bak işaretlediğim yer burası kırılmadığı sürece öldük bittik demenin altcoin'ler dışında bir alemi yok. Altcoin'ler tarafında büyük likidasyonlar alındı, daha da büyükleri alındı, alınmaz diyebileceğimiz yerler bile alındı ve çok güzel Trump'ın oğlu cebine parasını kattı ve bir aile zengin oldu, değil mi? Daha da zengin oldu daha doğrusu. Zaten zengindi. Peki. Bir 5 dakikaya geliyorum arkadaşlar.
Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir.
Evet arkadaşlar geldim. Devam edelim. Geldim. Buradayım. Peki. Şimdi bunu daha önce konuştuk. Bu yapıya bir an önce gelmeli zaten. Kaldı 13 gün. 13 gün sonra çarşamba günü akşam saat 21'de biliyorsunuz FED faiz kararı var. Bu FED faiz kararında sürpriz bir sonuçla 25 baz puandan daha fazla bir indirim, 50 belki de 100 baz puanlık bir indirim söz konusu olabilir. Ve bu durumda piyasayı hareketlendirmek için piyasada yalandan bir neden bulabilirler ve bu yüzden çıktı derler. Halbuki fiyatın artık takatı kalmadığı için çıktı denir. Haber fiyatı tetikleyebilir ama genel anlamda fiyatın ucuz kaldığı noktaları özellikle altcoin'lerde birazdan konuşacağız. Özellikle bu yapıda bir konuda şu olsa gerek. Bakın şu yapıya baktığınızda Şöyle baktığınızda 55 haftalık hareketli ortalamayla 1.618 Fibo seviyesi önemli iki noktadır arkadaşlar. Aynı zamanda bu iki hedefi zaten burada bulunan çanağın net hedefidir. Burada bulunan çanağın net hedefidir zaten. Ve şunu söyleyebiliriz ki 122.550 dolar üzerinde kapanış olmadığı sürece yön 102.098.500 hedefine doğru gelecektir. Burada ya buraya gelmeli, buradaki içeri girişte alım yapmalısınız ya da buranın üzerinde haftalık kapanış beklemelisiniz. O zaman alım yapmalısınız. Başka bir seçenek yoktur. Bunu da dipnot olarak belirtelim. Bu ay bir şey olmayacağını konuşuyorduk. Hala da aynı şekilde devam ediyoruz. Bu aydan icacık olacağı yok zaten. Burada Kasım ayı boş geçilecek. FED faiz kararı anlamında. Kasım ayı boş. Kasım ayı boş geçecek ve bir sonraki FED faiz kararı 10 Aralık. Şimdi önümüzde 29 Ekim var ve 10 Aralık var arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? 29 Ekim ve 10 Aralık. Kasım ayı boş. Dolayısıyla bu Kasım ayını da kapsayacak bir faiz indirimiyle en az 50 baz puan bir faiz indirimi bekliyor muyum? Bekliyorum. Ve bu da fiyatın çıkışına bir neden olabilir mi? Onu göreceğiz. Ama ben Kasım ayında artık fiyatın yukarı yönlü tetiklenmesi, başka türlü bu işin cılkının da çıktığını düşünüyorum. Artık bu iş başka bir boyuta gitti. Bir de şunu söyleyelim. Boğa sezonu 2025 yılında başladı diyelim ki Kasım ayında. Aralık'ta devam etti. Bu iki ayda da yavaş yavaş yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. Asıl yukarı yönlü hareketlerin 2026 Ocak ve Şubat aylarında olacağını da düşünüyorum. Özellikle belki Aralığın sonu Ocak ayında bir sert düzeltme, çıkıştan sonra sert bir düzeltme. Artık boğa bitti, artık çıkmak lazım, kaçmak lazım derken Şubat'ta ya da Mart'a sarkabilecek bir tarafta yukarı yönlü hareketleri de görebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. En son Mart ayında bu iş bitmiş olur ve ben de bu piyasadan muhtemelen ayrılmış olurum diye düşünüyorum. Artık bu iş gerçekten başka bir boyuta evrildi. Kripto yatırımcılarının hepsi, Bitcoin dışındaki tüm yatırımcılar, hepsi pişman olmuş durumda.
Ve piyasada umutsuzluk had safhada. Hiç kimse boğanın geleceğine inanmıyor. Bu da boğa sezonunun başlaması için önemli nedenlerden en önemlisi, en önemlileri. Artık bu piyasada kimsenin hali kalmamış vaziyette, öyle söyleyelim. Özellikle bu yapıda baktığınız zaman da, bu yapıya baktığınız zaman da burada düşüncem 3345 ve 3035 seviyelerinin olmazsa olmaz en önemli seviyeler olduğunu, buralardan da yukarı yönlü hareketlerin güzel bir şekilde 6000 ve 7300'lere en az gidebileceğini düşünen taraftayım yine. Eğer bu arkadaş bu trendi ve ortalamanın altını bozarsa, burada haftalık grafikte böyle bir duruma yeltenirse bu iş zamansal olarak bizi daha da kötüye götürecektir. Onu da dipnot olarak belirtelim. Burada trend anlamında 3345 burası. Ortalama anlamında da 3035, 34 haftalık hareketli ortalama çok çok önemli olacak. Buradaki dönüşler henüz olmadığı için de burada henüz mal tutmanın bir anlamı yok. Maliyeti iyi olanlar buralardan, aşağılardan maliyetlenmek üzere bekleyebilirler. Durum kendilerine ait bir durumdur. Total 3 tarafında çok yorulduk. Evet, Total 3 tarafına bakalım. Total 3 tarafına bakalım arkadaşlar. Hakikaten serzenişte bulunmak istiyor insan ama elden yani başka bir çare de yok. Hani değişen bir şey yok maalesef. O yüzden spotta bekliyoruz ama psikolojik olarak sağlam duranlar tutunuyor, sağlam duramayanlar ayrılıyor. Bu piyasa böyle. Sağlam tutunmaya devam ediyoruz ve 1 liralık satış yapmadan devam ediyoruz arkadaşlar. %100 gırtlak dolu malda devam ediyoruz. Herhangi bir ekleme yok, herhangi bir satış yok. Bekliyoruz, olduğu gibi devam ediyoruz ve piyasada özellikle boğa sezonu başladığında o umutla devam ediyoruz. Umarım güzel günler yakındır diyelim. Güzel günler yakındır. Başka bir diyecek bir şey yok.
Peki Total 3 tarafına bakalım şöyle. Total 3 tarafında da yine trendine kadar geri çektiler yani bildiğiniz adamlar trendine kadar bu malı geri çektiler. Ve burada halihazırda baskı almaya devam ediyoruz. Burada 1.16 trilyon dolar güncellenmiş bir tweet atmıştım. 1.16 trilyon doların üzerinde kapanış olmadı arkadaşlar. Buranın üzerinde haftalık kapanış gerekliydi ama burayı göremedik. Burası. Buranın üzerinde haftalık kapanış gerekliydi. Burayı göstermedi. İğnelerin yukarı yönlü gitmesi dönüş sonrası gidecek anlamı taşıyabilir. Fakat net değil. Net olamaz. Net %100 olamaz. Burası önemli. Evet. Yani önemli seviyeler. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. 1.16 trilyon dolar çok net ya. Burası. Buranın üzerinde haftalık kapanış gerekli. Bu işin başka bir çaresi yok. Gelecek ve dönüşte burası kırıldığında ya da gelecek dönüşte burası kırıldığında boğa sezonunun daha net başlayacağını göreceğiz. USD dominans tarafı. USD dominansı söyleyelim. Artık 144 ve 377 haftalık hareketli ortalama aralığında kalmış durumda. Artık bu arkadaş burada geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Burada bir kopacak. Kopması aşağı yönlü olmalı. Aşağı yönlü olursa o zaman çok daha net hareketleri göreceğiz. Burada net bir şekilde bunu görebiliyoruz ve bu arkadaş da baktığınız zaman şu grafiğe baktığınızda çok net bir şekilde, çok net bir şekilde düşenle gelmiş ve burada üçgen sıkışmış vaziyette ve burası aşağı kırılmalı. Yukarı kırılırsa burada sıkıntılı bir süreç daha da sertleşir ve belki de ayı sezonuna götürecek bir durumu görebiliriz. Buradaki mevzu şu: yukarıda 5.65, aşağıda 4.24. Fiyat bu aralıkta gidip geliyor. Nerede kopar dananın kuyruğu onu göreceğiz. Kasım'da mı kopar? 29 Ekim'de çarşamba günü akşam 9'da FED faiz kararı 50-100 baz puan bir faiz indirimiyle sonuçlanırsa mı kopar? Bunu göreceğiz. Ama bu yıl kopması beklenen tarafta hala devam ediyoruz. Ancak boğa sezonu 2026'ya sarkmıştır. Yani devamı 2026'ya sarkmıştır. Başlangıç 2025, akabinde Ocak, Şubat, Mart'a kadar bir boğa sezonu, belki Mart'ta da kalmayabilir. Bir boğa sezonu sonrasında batış ayı sezonu gerçekleşebilir. Onu da söylemiş olalım.
Peki son olarak şu grafikten bahsedeceğim. Borsa İstanbul tarafında olan arkadaşlar için de bu grafiği bir bakalım bu grafiğe. Arkadaşlar özellikle bu grafiğe baktığımızda Exodus Zübeyde Hanım, İbo Bey ve Sezgin Bey teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarım hoş geldiniz. Tüm arkadaşlarım hoş geldiler. Evet, şöyle devam edelim ve Borsa İstanbul tarafına bakalım. Borsa İstanbul tarafında şöyle bir analiz gerçekleştirdik arkadaşlar. Dedik ki bu analizde şöyle baktım, geldim. Bu yapıda özellikle 0618 ve bu bölümde bir buralardan bir yerden bir yukarı yönlü hareket beklediğimi söyledim. İlk etapta burası ve diğer bölümde şuydu. Diğer bölümde şöyleydi. Bakın buradan şöyle almıştık. Dedik ki burası veya burası. Burası. Ya buradan bir dönüş gelecek ya da buralardan bir dönüş gelecek dedik. Henüz hareketli ortalamaların altındayız. Bir dönüş emaresi söz konusu değildir. Ancak burada dolar bazlı grafiğe baktığınızda son kaleyi size göstereyim. Burası önemli. Burası kırılırsa zaten geçmiş olsun. Burası son kale. Bakın bu yapıya baktığınızda özellikle 241 ve 241 burası, 235 burası. Yani kanalın üstü 241, kanalın altı 235. Bu bölümden bir yukarı yönlü hareket beklediğimi dile getirmiştim. Bunu da özellikle bu bölümde bir içeri girişle söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Burada şu bölüme baktık. Evet, 241 ve 235 dolar. Buralardan yukarı yönlü. Mesela geldim, geldim, girdim içeri ve ilk hedef buradaki düşen ana trend olacaktır. Akabinde burada bir zayıflık, sonra tekrardan bir yukarı yönlü hareket bile gelebilir. Bu durumu değerlendireceğiz fakat burada özellikle belirtiyorum. Burada içeri giriş alım fırsatları verebilir ve hareketli ortalamaların üzerindeki kapanışlara dikkat etmek gerekir. Hareketli ortalamalardan bu beyaz, sarı ve mavi olarak gördüğünüz hareketli ortalamalar için söylüyorum. Burada henüz birbirine yaklaşmış bir durum söz konusu değil. Biraz daha gün geçtikten sonra burada bir kırılım söz konusu olabilir. Bu genelde olumlu bir haberle, borsanın algılayabileceği olumlu bir haberle burayı kırdırıyorlar. Burayı da dikkatle takip etmelisiniz ve özellikle belirtiyorum.
Bu bölge benim için, örnek veriyorum, birinci bölüm ve ikinci bölüm olarak burayı gördüğümüzde buralar kademeli alım fırsatı olarak değerlendiriyorum ben BIST 100'de bulunan doğru hisseleri. Doğru hisseler hem teknik olarak doğru olmalı hem de temel anlamda ucuz, iyi yönetilebilen, güvenilir ve büyüme odaklı şirkette olabilir. Büyüme odaklı da olmayabilir ama şu üçü önemli. Bir, güvenilir, iki, iyi yönetilen, üç, ucuz şirket. Bu bir tarafta bir çember liste olarak oluşturdunuz. En azından şunu düşünün. Pahalı olmayan şirketleri gözden geçirmek gerekir. Yani defter değerinin 5 katının da üzerine çıkmış hisseleri dikkat etmek gerekir. Bu tarafta olmamak da gerekebilir. Bu konuda da sizi uyarmış olayım. Bu bölgeler, bakın 30 Haziran'daki bu imbalans mumu alındı ve buraya kadar gelse bile bir problem yok. Bu mavi kanal içerisi, büyük mavi kanal içerisi net kademeli alım fırsatıdır. Ancak teknik disiplinde almak isteyen arkadaşlarıma da şunu söylemiş olalım. Kırılım yukarı yönlü buradan bir kırılım gelirse alım yapmak da mantıklı olabilir. Burası kırılırsa %100 pozisyonda olunabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ediyorum. SİYONACCİ YouTube kanalına eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları da faydalı olması açısından izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde